Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün hangi mağazayı gezeceğimize dair YouTube'da bir anket yapmıştım. Seçenekler arasında Zara ve İpekyol vardı. yüzde elli sekiz oranında İpekyol kazandı. Ben de şu an A V M'ye geldim ve sizinle İpekyol'un yeni sezonunu keşfetmeye gideceğiz. Hazırsanız başlayalım. İpekyol'a dair beğendiğim şeylerin en başında mağazaya girer girmez bu oda kokusu, bu mağazanın kokusu nedir? Sordum fakat o açıklanmayan bir kokuymuş. İpekyol'a özel, gizemli kalmış ama gerçekten onu daha da kaliteli yapan bir şey olduğunu düşünüyorum. Şurada da parfümlerini gördüm. Hani belki içinde vardır diye düşündüm ama maalesef. Şu reyon daha bugün gelmiş. O yüzden bayağı yeniler. Şöyle gösteriyorum. Şu elbise de yeni gelmiş bu arada. Aşırı güzel. Direkt şu şekilde giy çık yani. Kombinini yapmışlar. Ve çok güzel olmuş.
Şu en köşedeki küpe ve bileziğe bayıldım. Deri yakalar aşırı moda. Cep kapakları da deri. Şu ayakkabıya bayıldım. Yanındaki de çok güzel. Çok kaliteli duran bir takım, etek ve ceket, triko takımı. Bayıldım. Şimdi deneyelim mi bunları? Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir takımla başlamak istiyorum. Kendi tarzıma da uygun. İlk giydiğimde şu askılar ayarlanabilir gibi gelmemişti. O kopça gibi bir şey oluyor ya, ondan aramıştım aslında. Ama çok daha güzel bir şey tasarlamışlar. Şu kısmı tabii ben şu an kurdele yapamadım ama yani kendine göre ayarlayabiliyorsun ve kurdele yapıyorsun. Çok şık, çok tatlı bir detay düşünmüşler. Eteğin güzelliğine bakar mısınız? Buranın arkadan bir gümüş fermuarı var. Aynı şekilde etekte de var o fermuar detayı. Şimdi bir de bu takımın ceketi var. Onu da giyip tamamlıyorum kombini. Tasarımın ve kumaşların güzelliği diyorum. Hemen tek tek kodlarını gösteriyorum.
Bu da eteğin kodu. Bu takıma bayıldım. Zaten satış görevlisi de direkt bana bunu göstermişti. Aşırı satılan bir takım ve çok kaliteli. Rengi, dokusu, kumaşı ve şu koldaki düğmeler bile o kadar kaliteli duruyor ki. Bu arada paça boyuna bayıldım. Ayağımda topuklu bot olmasına rağmen şöyle gösteriyorum. Bakın ne kadar uzun. Çok güzel. Bir de bu renkleri ekstra seviyorum. Gözlüğümle çok uyum sağladığını düşünüyorum. Ben buna bayıldım. Kemerde acı kahve ve golden uyumu kullanılmış. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Özellikle camel'la ne kadar yakışmış. Pantolona bayıldım. Hem böyle rengi açık kot. Açık kotları çok seviyorum. Özellikle baharda. Bahar geliyor ya şimdi. Geldi diyelim hatta. <laughs> Parıltılı işlemeleri çok seviyorum. Ve o yüzden de kafam karıştı açıkçası. Şu beyaz kottaki parıltılara bakar mısınız? Bu da çok güzel duruyor ama üstümdeki de çok güzel. Bu arada şu üstümdeki bluza bakalım şimdi. Omuzlarda vatkalar var. Vatka benim için vazgeçilmez bir detay. Çünkü omuzlarım bir tık düşük olduğu için çok güzel toparlıyor. Daha dik ve yüksek gösteriyor. Üstümdeki bluzun da böyle trikosu o kadar kaliteli ki. Ve şöyle şurada yine boncuk detayları çok şık bir hava katmış. Hem boynunda hem de şöyle ortadan bir çizgi şeklinde gidiyor. Hemen kodlarını gösteriyorum. Arkadaşlar ben bu beyaz kota da bayıldım. Beyaz kotun az önce giydiğim açık mavi kottan farkı aslında böyle bir tık paça, e, paçalarının kesimi. Yani bu dümdüz iniyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu normal kesim ama şu daha kesik paça. Çok kararsızım. Hangi jean'i almalıyım?
Bu arada şu an İpekyol'da her dört bin beş yüz liralık alışverişe beş yüz T L indirim, her altı bin liralık alışverişe bin T L indirim ve her on bin liralık alışverişe iki bin beş yüz T L değerinde indirim var. O yüzden aslında şu iki jean'i de alsam dokuz bin beş yüz lira yapıyor. Yani otomatik olarak bin lira indirimli. Ama beş yüz lira daha ekleyip on bin liraya tamamlarsam iki bin beş yüz lira değerinde bir indirimim olacak. Şu üçünü alayım mı? Üzerimdeki şu siyah bluz, beyaz kotum ve şu açık mavi olan. Bence güzel alışveriş. Gün sonunda dayanamayıp Zara'ya girdim. Hem ankette Zara'ya oy verenleri kırmamak adına hem de burada çok merak ettiğim bir ürün vardı. Şu an onu buldum. İspanyol paça tayt ama Zara bunun tulumunu yapmış. Yani gerçekten nasıl duruyor aşırı merak ediyorum. Hadi gelin birlikte deneyelim. Bana bir tık küçük geldiğini düşünüyorum. Small beden tercih ettim çünkü medium'u yoktu. Böyle özellikle şu sırttan, yani o üst dikiş var ya, cidden beni şu an zorluyor ve canım acıyor. O yüzden medium çok daha iyi olacaktır. Ama bu model, kalıp, gerçekten kumaş böyle yumuşacık ve tok bir kumaşı var. Ve bu arada fiyat, tam olarak fiyat performans ürünü. Çünkü zaten biz yani tek bir tayta bu parayı veriyoruz. bin yüz doksan lira. Yani tek bir tayt bu fiyattayken bu şekilde bir tulum almak çok hoş. Ben çok sevdim. Siz ne dersiniz? Beğendiniz mi? Tabii ben şu an botlarımla giymek durumunda kaldım ama spor ayakkabılarla çok daha güzel olacaktır. Merak ettiğim diğer şey, acaba bu tulumun farklı bir rengi var mı? Mesela siyah acaba daha mı iyi toparlardı diye düşünüyorum. Çünkü şu yani small olduğu için de ama şu karın bölgem olduğu gibi ortada şu an. Gerçi daha az önce yemek yedim. Hemen yemek yiyip buraya geldim. Onun da etkisi olabilir. Ama yine de medium alınca bence bu sorun çözülecek. Daha iyi olacak. Açıkçası ben bayıldım. Bu arada bugün denediklerimden favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi kahvemi aldım, edite başlıyorum ama videoyu kapatmadan önce İpekyol çalışanı Serpil Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi çok tatlı biriydi. Bay bay.